Çanakkale geçilmez kelimesi herkesin ezberindedir ama Çanakkale'nin niye geçilmeyeceği, nereye geçilmeyeceği herkes tarafından bilinmez. Asıl hedef İstanbul'dur. Çanakkale İstanbul'a göğüs germiştir. Ve Çanakkale'nin geçilmemesiyle ilgili en baba hikaye, bir general, Anzakların generali Naraburnu açıklarında bir yüzbaşıyı yanına çağırır. Der ki, oğlum bu Türkler mutlaka Çanakkale'ye mayın döşemişlerdir. Bu mayınları temizlersen ve gemilerimizi Çanakkale'ye çıkartmamıza sebep olursan seni ellerimle binbaşı yapacağım ve biliyorum Paris'te bir sevgilim var. Onu getirip seninle onu İstanbul'da evlendireceğim. Genç yüzbaşı, emredersiniz komutanım der ve emrindeki askerlerle beraber Naraburnu açıklarında Çanakkale'nin yüzeyindeki tüm mayınları temizler. Mustafa Kemal zekası ve ona inanan askerleri Anzakların mayınları temizleyeceğini bilir, öngörür ve sabaha kadar gece tekrar mayın döşerler. Gerçekten mayınları temizleyen yüzbaşı generale tekmil verir. Komutanım, mayınlar temizlenmiştir. İşte bu yüzden general gemilerine saldırı emri verir. Fakat Anzakların o kocaman kocaman gemileri temizlenmiş olduklarını düşündükleri o denize gemilerini sürdüklerinde sabah kadar düşen mayınlara çarpar ve bir bir batarlar. Gemilerin bir bir mayınlara bastığını ve parçalandığını gören general hemen gemide oracıkta mahkeme kurar ve binbaşı olmayı vaat ettiği, evlendirmeyi vaat ettiği o yüzbaşıyı mahkemeye çıkartır. Ve mahkemenin hakimi de aynı generaldir. Ve der ki, sen vatana ihanet ettin, mayınları temizlediğini söyledin. Oysa mayınlar vardı. Yüzbaşı, ama generalim temizlemiştim. O mayınların hepsini temizledim. Sabaha kadar her Türkler tekrar sus der general. Cezam belli. İdam. Yüzbaşının gözlerinden iki damla yaş dökülür ve hakime, generale gözlerini dikip tek bir kelime söyleyebilir. Baba.
General öz oğlunu bir çırpıda idama mahkum eder. Çanakkale nice aşklara, nice acılara sahne olmuştur. Koyun koyuna yatar Anzaklarla Türkler Çanakkale'de hala. Ve birçok Türk askeri gerçekten çok büyük zorluklarla, çok büyük acılarla yaşarlar o topraklarda. Öyle yokluklar, öyle acılar vardır ki bir, bir doktor, aynı zamanda binbaşı, elinde bir morfin, yaralı Türk askerlerine morfin vurur. Tedavileri acısız geçsin diye. Ne yapsın çaresiz binbaşı? Bazı askerlere morfin vuramaz. Çünkü görür, ölecektir o asker. Çaresiz. Morfin de az. Yalnızca yarısı iyileşecek olanlara vurabilir morfini. Elinde morfin. Bunu kaldırın. Bunu gönderin. Buna morfin vurayım, dur bu iyileşir. Bunun kurtulma imkanı yok. Bunu götürün. Demekle mükelleftir. O binbaşının, aynı zamanda doktor binbaşının yaşadığı çok zor bir an vardır. Önüne bir asker gelir. Anlar doktor binbaşı o askerin artık ölüme mahkum olduğunu. Elinde zaten çok az miktarda bulunan morfini o askere vuramaz. Ölecektir o asker. Fakat yüreği titrer. Çünkü gördüğü asker öz beöz oğludur. Morfini basıp basmamakla iki arada bir derede kalırken morfini geri çeker. Çünkü bilir o morfini vursa bile o asker kurtulamaz. Götürün der öz oğlunu. Yalnız öz oğlunu götüren askerlere o binbaşı arkasından sesi titreyerek bir ricada bulunur. Çocuklar, onu gölge bir yere koyun. Topraklarında aşkın, insanlığın, duygunun olduğu insanlar. Gece bir üç arası bizi dinleyen herkes sağ olun. Sevgilerinizi gölge bir yere koyun. Ceyhun Yılmaz saygılar sunar.